Alo Zeliş. He, acil ara diye mesaj atmışsın, hayırdır? Ha? Neresi kaşınıyor? Geleyim kaşıyım mı? Ha? Onun için aramadın mı? E niye aradın bu saatte? Aldığım eşyalar imitasyon muymuş? Hiç olur mu? Hiç olur mu? Yok. Adam anlamamıştır. Yok, o zaman benim çalışanım bir puştluk yapmıştır. Ben sana hiç imitasyon alır mıyım? Sen her şeyin en güzeline, en gerçeğine layıksın yavrum. Yok, bir yanlışlık vardır. Ben halledeceğim. Halledeceğim ben, merak etme. Tamam yavrum, kapat sen bak. Bak şeytanın ayak sesi bak. He, kar geliyor, kar geliyor. Kapat, kapat. Ay çakal. Okutmaya mı götürdü? Nereden anladı? Bak benim bu geri zekalı çalışan da. Hani anlamazdı? Ef. Paramın benim şeyime gitmesini istemiyorum ya. Böyle, böyle böyle fakir mi olacağım ben yoksa ha şeyimin derdine? Yok yok. Daha çok çalışayım. Daha çok para kazanayım. Ama şeyimden kısmayayım ya. He he öyle yapayım öyle.